Evet arkadaşlar merhaba. 28 Eylül 2021 Ayr Hipodromu'ndayız. İngiltere'de Ayr, United Kingdom, Birleşik Krallık'tayız arkadaşlar. Tam 7 koşulu bir program var Ayr Hipodromu'nda. Evet, bu gördüğünüz klasik hipodrom, Ayr Hipodromu. Yalnız bu arada saat sabah 10.30'da bunlar başlamışlar koşulara. Onu da dikkatinizi çekerim bayağı. Evet. Arkadaşlar Ayr Hipodromu'nda birinci koşu Apranti koşusu saat 15'te. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim başlığımız var. Normalde burada 7 ve 5 dışına çıkmaz arkadaşlar. Jewel Maker, Ella McCain'in bindiği ve 5 numaralı Koase, Shane Crane'in bindiği bu safkanlar kolay kolay düşmezler. Tabii 2 numaralı Guidor, Andre Breslin'de de 3. birincilik için burada bir atraksiyon yapabilir mi? Bilemiyorum ama normalde burada hatta bahis oynayacak olan arkadaşlar bile 7-5, 5-7 arkalı önlü ikili dahi düşünebilirler. İkinci koşu handikap 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. Evet, burada tam 14 tane safkan var. Günün hemen hemen en zor koşularından bir tanesi. Zaten 3 tane koşu zor. Diğerleri arkadaşlar zaten gelecek olanlar çok yani belli. Burasını aşarsak bakalım yani mümkün mertebe çok at yazmaya çalışın buraya. 3 numaralı Blind Beggar Paul Hanagan'ın 64 kiloyla 1200 metrede fark yaratmak isteyecektir. 7 numaralı Sound of Iona Miss A Wolf'la. 9 numaralı Le Cheval Rapide Harrison Shaw. 14 numaralı Rory Paul Mulrennan. 11 numaralı Pivoting Cem Hardy. 1 numaralı Lord Oberon yine 64,5 kiloyla Pierre Louis Jamin eksi 5 kilo indirim olmasına rağmen yani 69,5 kilodan 64,5 kiloya inmiş Lord Oberon. İyi safkan ama bunu daha evvel verdik biz bunu. Bakalım burada enteresan şeyler olabilir ve arkadaşlar 2 numaralı John Kirkup esasında aslında en iyi olan at bu bize göre. Conor Besley'in bindiği bu safkan bakalım 64,5 kilo bu da ne yapacak burada. 3, 7, 9, 14, 11, 1, 2 şeklinde tam burayı 7 tane alta geçiyoruz. Evet, 7 tane safkan buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 3. koşudayız. Maiden bir koşu bu. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Bir tane ekürler var gördüğünüz gibi.
Mr. W. Johnston, Mark Johnston'un bu belli bir şey. Arkadaşlar burada 2 numaralı Capital Theory Joe Fennick'le bizim bankomuz. Arkasından da Ekürler ve Rosa Ryan'ın bindiği 5 numara. Yani arkasından Ekürler 6, 7 ve 5 gelir. Hani burada sıralı oynamak isteyenler 2 numaralı Capital Theory burada günün ilk bankosu. Bir tane daha bankomuz var tabi bu arada. Capital Theory ilk banko. Dördüncü koşu 16.45'te handikap 3 ve yukarı İngilizler 1450 metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar iki tane ekürü grubumuz var burada. Burada dikkat ederseniz bir tek Midland Park var. Arap kökenli. Genelde pek Araplar yanaşmamışlar bu ayrı podyumuna. Yoksa Şeyh Obai, Şeyh Moai, Şeyh bilmem ne hepsi devreye giriyor normalde. Şimdi burada 4 numaralı Cats Bob Andre Mulen'le ilk atımız bizim. Burada bu saf Amerikan, gerçi İrlanda kırması oluyor ama olsun. Andre Mulen'la Cats Bob ilk atımız 4 numara. Ekürler ikinci grubumuz arkadaşlar. Bilhassa 3 numara, 1 numara ve yani 3, 1, 8 sıralamamız böyle bununla ilgili. Ekürlerden 3 numara çok ön planda. 9 numaralı Lucky Violet Cem Gromley ile ve 12 numaralı Bobby Shafto James Sullivan'la arkadaşlar. Burada sıralamamız bizim 4, 3 yani ekürler. 2 numarayı arkadaşlar araya kaynattık. Söylemeyi unuttuk onu. Evet, 2 numaramız var How Bizarre diye. Yani tekrar ediyorum. 4, ekürler 3, 1, 8, 9, 12 ve 2. Evet, bu şekilde burayı geçmeye çalışacağız. 5. koşu 17.20'de handikap 3 ve yukarı İngilizler 1450 metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada da 6 tane at var. Zor koşulardan bir tanesi de burası. 5 numara Black Friday Paddy Matthers'a başlıyoruz. 10 numara Shawak Mac Harrison Shaw. 12 numaralı Hayam Cem Hardy. 11 numaralı Dancing to Win Ben Curtis. Bu safkan aslında iyi koşacaktır. Bu en son yaptığı 9.luk kesinlikle herhangi bir şey içermiyor. Bir anlamı yok yani. 6 numaralı Whoop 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 Ryan Sexton'la Whoop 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 arkadaşlar. Ne demekse artık. Yani ekürlerden Parallel World'le beraber burada 5. grup atımız olmuş. Ve 6. grup atımız da 2 numaralı Zip.
Burada Zip Bill Garrett ile. Bu Bill Garrett'i de Apprenti arkadaşlar. Eksi 3 kilogram almış. Yani 64,5 kilo iken 61,5 kiloya inmiş burada. Yani burayı biz 5, 10, 12, 11, 6 ve 2 şeklinde tam 5 tane safkanla geçmiş oluyoruz. Evet, 5. 6. koşudayız. 5. ayak yani tabelaya. 6 tane safkan var burada. Şimdi arkadaşlar burada 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Normal şartlar altında 1 numaralı Casilli Joanna Mason'la kazanması lazım. Ancak 2000 metre 10 kilogram fark var burada gördüğünüz gibi. 3 numaralı Noble Crusade ve Final Mine, bunlar ikinci grup atımız bizim. Kesinlikle yazılması lazım ve 2 numaralı Mystrica Sylvester de Souza ile normal şartlar altında yazılması lazım. Şimdi burada bu 3 tane grup çok ön planda. Ama eğer risk almak istiyorsanız benim kendi düşüncem ki ben yarın hani bu Ayr Hipodromu'nda bir şekilde kupon oluşturmaya kalkarsam Sylvester de Souza King Power Rising'in bu Tom Westerbay'ın yapmış olduğu, yani antrenör yapmış olduğu bu safkan bana göre arkadaşlar çok şanslı. Bu benim kendi görüşüm. Tabii ki biz de takip ediyoruz. Biz de cebimizden parayı alıp yatırıyoruz ve bazen oynuyoruz, bazen kazanıyoruz, bazen kazanamıyoruz. Burada Miristika arkadaşlar. Doğru okunuşu. Bana göre alternatif bir banko niteliğinde. Hani ben eğer oynarsam hani bu size sadece tavsiye ediyorum ama yani tutar bu gelirse gelir. Yani ekürler veya bir numara gelirse gelir arkadaşlar. Bu üç tane atın da, üç grup atın da geliri var. Yani işi emniyeti eğer düşünüyorsanız bu aya güvenli bir şekilde geçmeyi bu üç tane grubu yazarsınız ama ben burada kendi düşüncem 2 numaralı Miss Ristika pardon, burada bu koşuyu Sylvester de Souza ile yukarıya taşıyacaktır. Şimdi son ayaktayız. 7. koşu handikap 3 ve yukarı İngilizler yine 3000 metreye çıkacaklar burada. Evet, buradan çok net bir banko var arkadaşlar. Daha evvelden zaten Ayr Hipodromu'nda da bol bol yarışlar kazanan ve aynı zamanda bir şekilde bu raya uyumlu olan bir safkan var. Sadece tek bir problemi var. O da 66 kilo olması. Bir numaralı Let Me Be normal şartlar altında çok rahat bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Ağırlık falan önemli değil arkadaşlar. 60 kilo ile 66 kilo. Tabii ki 3000 metre de inanılmaz. Arada 58 kilograma baktığınız zaman fark ediyor ama önemli değil. Bakın diğer safkanlar da 2,5 kilo, 3 kilo daha hafif ondan. Atın kalitesi çok yüksek. Birçok kişi bunu atmayacaktır tek. Ben öyle düşünüyorum ama arkadaşlar bize göre bu at tek gelir. 66 değil 70 kilo da olsa bu atın kazanacağını düşünüyoruz. Biz güzel bir yönetimle Eğer aksi takdirde burada bütün atların geliri olur, o zaman da çok tehlikeli bir durum var. Ama bu at gelmezse 4 numaralı Justified onun yerine düşünülebilir. İstiyorsanız 1-4'te geçebilirsiniz buraya tek atmayacaksanız eğer. 4 numara arkasından gelecektir. Hani ikili oynanlar, sıralı ikili oynanlar 1-4 oynayacağını düşünüyorum herkesin. Joe Fanning'in bindiği bu Justified, o da iyi bir safkan. Burada ön tarafa çıkacaktır diyorum. Evet arkadaşlar, Ayr Hipodromu ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Türkiye'deki yarışlar Ankara ve Kocaeli ile ilgili de videolar yayında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyoruz. Hoşça kalın.